Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde sizlerleyim ve altımızda GTA Spano var. Şimdi 2016 model bu canavarı deneyeceğiz, modifiye edeceğiz. Modifiye etmeden bir baktım rampa aşağı 403'ler, 402'leri falan görüyor. Son hızı ne olacak çok merak ediyorum. Normalde arabayı yapmadan önce kontrol ederim. Ekstradan yani 430 gibi gösteriyor ama hiç de belli olmaz abi. Bu arabayı yapalım. Değişik bir araba. Arkadan itişli olarak da bırakacağız. Sonra çıkacağız otobana. Bakalım kaç kilometrelere kadar çıkabileceğiz. Hava karanlıktı. Ne zaman aydınlanır? Şansımız aydınlanır mı bilmiyorum ama çok da önemli değil. Ekstra gezintiden ziyade sağdaki ışık paket oldu. Neyse düzelttim. Ekstra gezintiden ziyade süratini merak ediyorum abi. Çünkü o yüzden karanlık da olsa sıkıntı olmaz. Bilerek de buraya geldim ki arabayı iyice görelim diye. Orijinal rengi duruyor. Sadece camları filmledim. Jantlarını değiştireceğim. Çünkü 8 kilo daha hafifletebiliyoruz. Bakalım nelere kadir görelim abi. 4 çeker seçeneğimiz de var. O son hızı bayağı düşürüyor. Onu yapmıyoruz o yüzden. Burada başka da bir seçeneğimiz yok zaten. Evet abi. Yükle. 30 beygir de buradan. Araba hafif bir araba olacak. Yani böyle 1500 beygirlere çıkmayacak ama hafif bir araba abi. 1176 beygir, 1470 Nm tork, daha hafifleteceğiz. Burada zaten bir seçeneğimiz yok. Buradan hafifletmeden dibine kadar 221 kilo hafiflettik. 1245 biraz daha hafifleyeceğiz birazdan. Yarış tipi. Yarış tipi. Bu da yarış tipi. Evet. Şimdi lastikler iyi ki düz yarış veya yarı düz yarış lastiği üzerinde takılı değil. Yarı düzü takıp arabanın yol tutuşunu biraz daha kuvvetlendiriyoruz. 255 önü bırakıyorum arkadaşlar ama arkayı 355 yapıyorum. Abi inanılmaz bir şey ya. Jantları büyütmüyorum. Ekstra ağırlık vermeyeceğim. Ama buradan daha hafif jantlar var, kafamda bir siyah bir şeyler vardı. Onlara bir bakalım. Bunu takacağım. Değişiklik olsun. Ayrıca jantın iç tarafını, disklerin olduğu kısmı da inanılmaz gösteriyor abi gerçekten. O yüzden bunu takıyorum. Büyütme yapmıyoruz dediğim gibi. Ekstradan buradan şunları ekleyebiliyoruz. Aslında çok fazla son hıza etki etmiyor diyor. Arabanın da rengiyle de çok uyumsuz değil. Hatta bayağı uyumlu ama dokunmayacağım abi bunlara da. Bunlara da dokunmayacağım. Bunu bozamam zaten. Bu düşürüyor her türlü. Bu şekilde abi arabayı kuruyoruz. 1450 kilodan 1239 yani 211 kilo hafifledik ve 1176 beygire çıktık. Yalnız araba da tepede yok artık. Oğlum aşırı olmadı mı bu? Çok merak ettim ya. Bir yakından bir bakacağım şuna.
Of, çok acayip durdu böyle ya. İnanılır gibi değil ya. Mükemmel durdu abi. Tabii ki de karanlık. Abi. Bu arada araç üzeri isimleri kapattım abi. Abi çok acayip duruyor alet ya. Kadran bir garip. 420'ye kadar yolu var. Spoiler da çıktı yukarı. Uçuş moduna geçtik. Şurada azıcık gideceğim. Ondan sonra hemen otobana geçeceğim arkadaşlar. Ve otobandan da çıkmayı açıkçası düşünmüyorum. Yol tutuş bu sürate göre gayet iyi. Görüyorsun değil mi? Bak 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 bak. Kanadı nasıl çıkartıyor? Flapları açıyor arkadan. Fren yaparken baksana abi şuna. Çok iyi ya. Arkada dişliyiz hala. Ve şu anda 355 tabanla da tertemiz oldu. Sanırım ama 430 civarlarında bir şey yapacağız ama biliyorsunuz abi rampayı çok kerteriz alıyoruz biz. Doğru bir hareket olmasa da. O rampada kaç yaparız? Göreceğiz şimdi. Aman ha. Alet çok iyi abi. Gidelim mi otobana? Hadi artık gidelim abi. Abi nasıl da çufluyor baksana ya. Of, nefes veriyor canavar. Hadi bakalım. Gece sürüşü bakalım ne yapacağız? Hep gece sürüşü zaten. Yetenek şarkısı da geldi. Sesi kapalı olmasına rağmen puan verir. 400'ü gördük.
424, 425. Rampa aşağı tabii her zaman dediğim gibi. Çok iyi de puanımız var bu arada şu anda. O zaman o rampa aşağı herhalde 434, 436, 436 olabilir bak. Yoksa 440'ı görür müyüz? Abi araba bu kadar hızlı ki geldik bile rampaya. 434. Ya bir zahmet de yetsin be abi. Abi sabit gittiğimiz sürate bakar mısın ya? Tertemiz viraj testinden de çıkıyor bu süratte. Ya bu araba bu güçle birlikte bence tam bir görev canavarı olabilir. Tabii düşük süratlerde hızlanırken, viraja girerken veya U dönüşü yaptığınız noktalarda yarışta araba biraz kendini salacaktır arkadan itişli şekilde gücünden dolayı ama onun dışında belli bir sürate oturduktan sonra tertemiz çiçek gibi gidiyor arkadaş. Hop! Bakalım işe yarayacak mı? Yani çok da güzel olmadı, hemen çıkıyorum. Evet abi. Şimdi içeriden gideceğim. Abi 180'den sonra yola bir yapışıyor, tam yapışıyor. Tamam yani. Anca kazıyarak çıkartırsın. 400'ü geçtik. 434 yani orada yazan doğru abi. Hani düzlükte bu arabanın yapacağı max 430. Ekstradan hani o zaman çok kilometrede fark etmeyecek. Ön taraftaki tampon altı lipi de takarsak abicim hem son sürat yani şöyle 430.6 gösteriyordu galiba. Onu takınca 430.2'ye düşüyordu. En azından yol tutuşu daha da arttırıyor. Öyle bir şey yapılabilir. Bu renk olarak da arabayla bayağı uyumlu. İstemem canım. Uçar mıyız? Abi bu araba içeriden sıkıcı olmadı mı? Lan yani şeydeyiz zaten. Abi şuna baksana ya. Füze gibi gidiyoruz yolda. Nasıl bir dizayn ya? Rüzgarı nasıl yarıyor? Lan oğlum. Rüzgar dedik, yarıyor dedik. Bizi yardılar vallahi ortadan ikiye. Oğlum ne yapıyorum ben?
Ya 400 küsürle giderken burayı dönemezdi bu araba bu arada zaten. Baksana şu anda bile dönemiyor. Unutalım gitsin ha. <laughs> Unutalım gitsin. İçeride gezmeyeceğim demiştim ama biraz içerilerde de gezelim abi. Yol tutuş çok iyi ya. Gerçekten ön tampon altını taktıktan sonra çok daha çılgın olur. Abi niye boş boş konuşuyorum ki? Hemen geldim abi. Bu aslan parçasını buraya takıyorum. 2 kilo ağırlaştık alt tarafı. Az söz, bol icraat değil mi? Azıcık gidip hemen otoban dönüşüne geçeceğim abi. Sürate tekrar bir bakalım. Sıcağı sıcağına test edip görmüş oluruz. Abi çok hızlıyız ya. Hadi. Gidiyorum otobanın başına tekrar. Rampa aşağı geleceğimiz kısma. 434 yaptık. Hani 433 yerine göre 435 de görülebilir tabii. Bakalım ne görecek. Ben sana yetişirim ha. Bakalım yetişebileceğiz mi? Tabii dip gaz gitmeye devam ediyor mu onu da bilmiyoruz. Evet, görüyorum elemanı. Yani hissiyat olarak çok ya 0.3 kademe arttı mı yol tutuş tam emin değilim ama elemanı geçtik. Denemekte fayda var. Sonuçta istatistiksel olarak öyle gösteriyor. Ve eğer süratte de bir değişiklik olmayacaksa neredeyse o zaman böyle kalması daha mantıklı. Evet abi. Hemen hemen aynı olacak. Herhalde 433-434 civarı bir şey yapacağız gene orada. Bu şekilde kalması daha akıl kârı. Daha fazla da çıkabilir. O anki koşullar onu gerektirmiştir. 434. Yine ormana da girmemek için aynı sürati yaptık abi. O yüzden bence bu şekilde hem birlikte de test etmiş olduk. Güzel oldu. Bu virajı zaten az önce dip gazla aldı. Şimdi de alacaktır. Fazla bile alıyor.
Abi değişik bir sesi var. Ne güzel çufluyorsun ya. Evet arkadaşlar, bugün GTA Spano'yu direkt birlikte test ettik, gördük, modifiye ettik. Ondan sonra ön tampon altı lipe eklediğimizde son sürat değişecek mi? Onu da görmüş olduk. 430 diyelim, rampa aşağını saymazsak bu arabanın yaptığı orada istatistiksel veri olarak da tamamen doğru ki zaten öyle olmalı. 430 yapıyor ama hiç fena bir araba değil. Özellikle 180-190'ı geçtikten sonra çok güzel yol tutuyor arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.